Ha, şu da vardı ya aslında, bu da klasik. Şunu da koyalım da tam takım tam olsun. Ha. Sonbahar kreasyonu.
Evet.
Kaç numaraymış o?
4 numara.
Evet, orijinal Ermenek.
Ermenek.
Paketi de böyle olması gerekiyor zaten. Evet. Çok güzel. Kokuyor mu? Evet, katranlı bir şekilde kokuyor. Çok güzel.
Yani güzel bir kokusu hiçbir değişmiyor buradakiler.
Evet, çok güzel. Bu genelde mesle mi giyiliyor?
Evet, mesle giyinir bunlar.
Mesle giyiliyor. Parlak olacak değil mi?
Evet, bunlar parlak olacak.
Bunu şöyle çarşıya çıkarken silip dışarı çıkaracaksın değil mi?
Evet, öyle yapıyorlar abi. Kalmalar çizmelerim var.
O ne?
Bu da yeni modamız.
Ha, yeni modamız. Ha, biraz daha böyle çiçekli deseni.
Evet. Evet.
Özellikle bayanlar için.
Evet.
Evet.
Mavi verelim. Şöyle 37.
Evet, mavi. Evet. Yıldız marka. Evet, bunların da bütün şeyleri tam 40-50 yıldır bu şekilde poşetlenir gelir değil mi? Benim bildiğim.
Senin bildiğin abi, ben daha yeniyim.
Evet. Rotayı gösterelim.
Bunun uzunluğu kısası var.
Evet. Bir de bunun içi bezli olanı var, bezsiz olanı var değil mi? Bakın içi böyle bezli olur.
Biz yapın.
Bu da ayağı sıcak tutsun diye. Aman bunun içine su kaçırırsanız zaten zor kurur. Evet. Bu da emek. Evet.
Kendini göster.
Bu mesler. Evet, bayağı güzelmiş bunlar da.
Evet.
Bunların bir de çorap olan tipi mi var böyle ince olanları?
Evet. Evet. Bir de çorap mesela olan var.
Evet. Hacemmileri buraya davet ediyoruz o zaman.
İnşallah buyursun da gelsinler.
Tamam.
Buyursun gelsinler.
Adresimizi söyleyelim.
Kapı Cami. Bedesten Çarşısı Kapı Cami altı.
Tamam.
Vişne dalı vişne, vişneleri.